Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mini mini baget ekmekler yapacağım sizlere. İster kahvaltıda ister yemeklerinizin yanında inşallah yumuşacık güzel güzel çıtır çıtır ekmekler yapacağız birlikte. Arkadaşlar ilk önce en önemli noktası sizlere onu açıklayacağım. İlk önce bir ön mayalama yapmamız gerekiyor hamurumuzda. Bir buçuk su bardağı ılık, sıcağa yakın ılık suyunu boşalttık kabımıza arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı şeker, bir pakette kuru maya. Şöyle şu bardakla da yarım bardak un ekledim ve güzelce bir çırptım. İyice karıştırdım çırpma teliyle. Bakın bu unu şimdi döktüm. Daha yeni bir bardak. Alttaki şu karışımı yapacağız ilk başta arkadaşlar. Böyle on beş dakika yirmi dakika evinizin sıcaklığına göre böyle köpük köpük olması lazım. İlk yaptığımız karışımın arkadaşlar. İlk önce bu şekilde böyle mayamızla birlikte. Burada maya var. Bir daha söyleyeyim tekrardan. Bir paket kuru maya var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı toz şekerimiz var. Şöyle arkadaşlar yarım bardakta şu bardakla normal kullandığımız unumuz var arkadaşlar. Bunu güzelce bir buçuk bardakta sıcağa yakın olacak arkadaşlar. Hani öyle ılık da olmayacak tam. Hafif şöyle elimizi yakmayacak sıcaklıkta bir buçuk bardakta ılık su ekledim. Ve böyle güzelce bir bunu iyice çırptım telle. Ondan sonra da ağzını kapattım. Kapattım ve on beş dakika arkadaşlar beklettim. Sonra bu hale geldi. Gördüğünüz gibi böyle mayalandı. Tam köpük köpük oldu. Şimdi arkadaşlar ikinci olarak yapacağımız işlem, bu hale geldikten sonra şöyle ben iki yemek kaşığı size göstereyim. Zeytinyağı ekliyorum hamuruma. Böyle iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim arkadaşlar şuraya unumun içine. Eğer ekmeğinizi az tuzlu ya da tuzsuz yapmak isterseniz hiç tuz da koymayabilirsiniz ya da çok az atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar aldığı kadar yumuşaklıkta unumu ekleyeceğim. Ben böyle bir tane de tam buğday unu ekleyeceğim arkadaşlar içine. Hafif kepekli ekmeğimin Ve yumuşaklık böyle bir normal yumuşaklıkta, sert olmayacak. Şimdi size onu da göstereceğim nasıl yoğurduğumu. Şöyle unumu bir ayarlayayım önce. Arkadaşlar böyle, yani süt, başka hiçbir şey, yoğurt, hiçbir şey yok ekmeğimizde. Sadece ılık suyla yoğuruyoruz. iki yemek kaşığı zeytinyağımız var. Bir paket kuru mayamız var. Şunu da ekleyeceğim arkadaşlar ve ondan sonra da elimle yoğuracağım hamurumu. Bismillahirrahmanirrahim. İstediğiniz unu kullanabilirsiniz arkadaşlar evde kendinizin. Ben normal ekmekte, kekte kullandım. Toplamda arkadaşlar üç su bardağı un ekliyoruz yani. Hani ununuza göre değişebilir. Hanımlar bilir zaten. Yumuşak bir hamur yapacağız. Ekmeğimizin güzel, yumuşak, istediğimiz gibi olmasını istiyorsak arkadaşlar, o ön mayalama işlemini yapacağız. Böyle güzelce yoğuracağız ve normal yumuşaklıkta. Bakın, malzemeyi artırıp azaltabilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Ben şimdi göstermek için bugün. Evet arkadaşlar, hamurum şöyle bir saat kadar dinlendi. Ekmeklerimizin hamuru, üzerine bir temiz poşet koymuştum yapışmaması için. Şimdi şöyle bir alacağım. Çok fazla şeysini bozmadan Havasını alacağız bir. Buraya tezgahımıza koyacağız arkadaşlar. İçinde hiç kalmasın, hepsini çıkarayım da ziyan olmasın. Tamam. Evet. O kadar güzel olmuş ki hamurumuz zaten. Şöyle. Ben bunu zaten arkadaşlar bir ara bir açtım. Bir daha havasını çıkartmıştım. Şu şekilde parçalara ayıracağız. Yumuşaklığını görüyorsunuz. Böyle hamur yaptım. Şimdi bunu arkadaşlar önce bir dörde böleceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir dörde böleceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra bu dördü de ikiye böleceğiz. Bunu da bir daha böleceğiz. Sekiz parçaya yani. Böyle hepsini eşit derecede sekize. Bir de burayı solak olduğum için benim biraz böyle tersime geliyor. Evet. Bakın sekize bölüyoruz. Ve bunları buradan ayırıp küçük bezeler haline alacağız. Çok fazla şey etmeden arkadaşlar. Bozmadan yani. Böyle. Bakın. Zaten bunu böyle açacağım şimdi. Hiç şeklini bozup hani hamurumuzu fazla sertleştirmeden, yıpratmadan böyle sekize ayıracağım. sekiz tane ekmeğimiz olacak yani. Bu ölçüden, bu tariften. Açıklama bölümüne zaten yazacağım ben. üç bardak un kullandık arkadaşlar. Toplamda. Sünger gibi, pamuk gibi olmuş hamurumuz. Şöyle hafiften altına da un serpeceğiz ki de tezgaha yapışmasın. Kaldırırken kolay olsun diye yani alırken.
Tabii ki fırın tepsimizde de mayalama, mayalanacak. Şimdi ben bunları yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da fırın tepsime alacağım. Fırın tepsimde mayalama işlemine başlayacağız. Arkadaşlar bakın şimdi ekmeğimin yapılışını gösteriyorum sizlere. Böyle açacağız elimizle. Okla falan kullanmıyoruz hiçbir zaman. Bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde açacağız. Küçük küçük kahvaltılık baget ekmekler yapacağız. Şimdi arkadaşlar böyle bükeceğiz. Kıvıracağız. Şu şekilleri vereceğiz. Şuralarında elimizle böyle pide yapar gibi iyice sıkılayacağız ki de hani açılma falan olmasın. Ekmek şeklini aldıracağız. Böyle. Şimdi bunları fırın tepsime dizeceğim. Bu biraz daha büyük olmuş. Fırın tepsime dizeceğim arkadaşlar. Üzerlerine bir temiz bez örteceğim ve şöyle güzelce bir de tepsi mayası gelmesini bekleyeceğiz. Böyle katlayacağız. Gördüğünüz gibi. Sonra bu katladığımız yerleri güzelce yapıştıracağız. Uçlarını ters çevireceğiz tekrardan. Böyle tepsimize yerleştireceğiz. Çok fazla un koymayacağız arkadaşlar. Az bir miktar, sadece yapışmasını engellemek için yani. Yağ falan da kullanmıyoruz açma esnasında. Sadece bu şekilde.
Bu şekilde bu taraftan da böyle yapabiliriz. İstediğimiz taraftan yapabiliriz. Böyle kıvırıyoruz arkadaşlar ekmeğimizi. Ve kapatıyoruz. Kenarlarını güzelce yapıştırıyoruz. Bu yapıştırdığımız tarafı da alta getiriyoruz arkadaşlar. Şöyle elimizle şekillendiriyoruz. Bu şekilde ekmek şekli veriyoruz. Eğer ben büyük ekmek yapmak istiyorum derseniz bu ölçüyle arkadaşlar böyle dörde bölüp aldığımız hamuru dörde bölüp o zaman da dört tane büyük somun ekmeği ya da baget ekmeği yapabilirsiniz. Somun ekmeği de yapabilirsiniz arkadaşlar. Üzerlerinin şekillerine göre değişik şekillerle çizip baget ekmeği gibi de yapabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Ha, nasıl istiyorsanız. Çok güzel, yumuşacık, hiç dışarıdan almanıza gerek kalmayan baget. Hem somun hem baget ekmeği yapacağım arkadaşlar. Ben bugün aynı hamurdan ikisine de aynı ayrı desen vereceğim. Hamurumuzu zaten kestiğimiz zaman bakın burada durduğu yerde bile kabardı, mayalandı. Hiç yani kestikten sonra böyle yeniden sıkı sıkı yoğurmamıza, düzeltmemize gerek yok. Önceden havasını aldığımız için yeterli yani. Bakın arkadaşlar, fırınlarda, marketlerde satılan bizim burada böyle baget ekmek, stokbrot dediğimiz arkadaşlar, stokbrotlardan yapıyorum sizlere.
Daha da küçük yapıp arkadaşlar sandviç ekmeği şekli de verebilirsiniz. Küçük küçük mini mini çocuklarınıza falan ufak sandviç de yapabilirsiniz. Bu hamur tarifiyle. Şimdi şu iki tane var arkadaşlar. Ben o da yapacağım. Fazla uzatmamak için ondan sonra sizlere göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar. Bakın ekmeklerimin son hali böyle. İki tane de şuraya küçük koydum. Bir tanesini böldüm. Şimdi bu halde arkadaşlar tepsi mayası gelene kadar böyle biraz bekleteceğim. Ondan sonra da sizlere göstereceğim. iki yüz otuz derece falan fırınımı açacağım. İyice bir ısıtacağım. Isınmış sıcak fırında iki yüz derecede ekmeklerimi pişireceğim. Ama şimdi biraz mayalanması için üzerine böyle bir temiz bezimizi örteceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bekleyeceğiz. Ondan sonra sizlere tekrar göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, hamurumuzu, ekmeğimizi dinlendirdik. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ekmeklerim tepsi mayasında yarım saat dinlendirdim tam arkadaşlar. Şimdi üzerlerine çizikler atacağım. <clears throat> Şekillerini değişik şekillerde desenler vereceğim. Eğer olma atmaya da bilirsiniz yani. Tabii ki mutfakta kullandığınız temiz bir ciletimizle arkadaşlar. Mutfak ciletimizle şöyle kesikler atacağız. Eğer ciletiniz yoksa da bıçakla yapabilirsiniz. Ama ciletle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bıçakla daha zor kesiliyor. Mutfakta kullanmak için temiz böyle ciletimi ben böyle hazırlıyorum. Bir kenara koyuyorum arkadaşlar dolabımda. Ondan sonra da gerektiği zaman kullanıyorum.
Böyle ekmeklerimize görsellik açısından bagetlerimize çizikler atıyorum arkadaşlar. Böyle ortadan da yapabiliriz. O zaman da somun deseni olur arkadaşlar. Bu iki küçüğümüzü de mini mini somun yapalım. Fırınımı şu anda arkadaşlar iki yüz elli dereceye açtım. İyice bir ısınması için. Sıcak fırına koyacağız dediğim gibi. Bunu da ortadan zaten kesme bıçağıyla kesmiştim yaptığımda. Gerek yok. Evet arkadaşlar, bakın mini bagetlerimize o kadar güzel oldu ki de arkadaşlar. Yani istediğinizi diyebilirsiniz. Baget, fırın ekmeği. Arkadaşlar şunlar somon ekmeği. Bakın şeklinde böyle somon, küçük mini mini. Yani böyle şu taraftan da göstereyim sizlere. Şimdi fırınım iyice ısınıyor arkadaşlar. iki yüz dereceye geri tekrardan kısacağım. iki yüz derecelik fırında. Ondan sonra güzelce pişirene, kızarana kadar pişireceğim. Fırınımın altına da arkadaşlar şöyle bir küçük kavanozuma su koydum. Bunu da fırınımın en altına yerleştireceğim ki de nemlendirmesi için. Fırının içinde nem yapması için. Bu kadar arkadaşlar. Piştikten sonra sizlere göstereceğim inşallah bu güzellikleri. Evet arkadaşlar, baget ekmeklerimi pişirdim. Fırınımdan çıkardım. Çok sıcak daha gördüğünüz gibi. Arkadaşlar o kadar güzel olmuş ki de yumuşacık. Şu anda evdeki ekmek kokusunu inanın yani fırıncıların yanından geçerken kokar ya, aynı o şekilde koktu evin içi. Ekmeğimin güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Çıtır çıtır mis gibi. Bakın değişik boyutlarda, büyüklü küçüklü.
Bu böyle kestiğim somun şeklinde arkadaşlar. Şunlar küçük mini. İki tane yapmıştım. Çocuklarınızın eline falan vermek için arkadaşlar bu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle bütün şekiller, en büyük olanı da şu olmuş. Gördüğünüz gibi ekmeklerim yani mis gibi çıtır çıtır olmuş. Bir tane şöyle keseyim size göstereyim. Sıcak arkadaşlar çok. Arasına hemen tereyağını getirin. Yani evet, bakın arkadaşlar, mis gibi dumanı üzerinde. Oh, ne güzel koktu mübarek. Rabbimin nimetleri işte böyle. İstediğiniz şekilde yapıp kahvaltıda yemeğinizle her türlü tüketebileceğiniz ekmeklerimiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim yine. Tarifimi açıklama bölümüne aşağıya bütün malzemeleri koyacağım. İsteğinize göre malzemeyi artırıp azaltabilirsiniz. Çok güzel oldu, çok beğendim. İnşallah yaparsınız, denersiniz. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun arkadaşlar. Başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.